Selamünaleyküm arkadaşlar. Gelişen Ordu. Bakın. Her yer inşaat. Bakın bunlardan bir tanesi benim. Yeni inşaat başlattım kendime. Arasından tahmin edin hangisi benim. Kim derdi bu tepelere böyle apartman dikilecek? Şöyle binaların tepenin arka tarafı deniz. Şöyle büyütsem görürsünüz belki. Evet evet yaklaş yaklaş. Heh. İşte bu. Gördünüz mü? İşte gelişen Ordu işte arkadaşlar, canlar. Her zaman ne diyoruz? Arkamızda koskocaman ordu var. Ya. İşte Karadeniz'in başkenti Ordu. Görmek isteyenlere işte Ordu. Bakın, şuralar gibiydi oralarda. Gördünüz mü? Her yer apartman oldu. Bugün sisli bir gün var. Arkadaşlar zamanla buralar hep şehirleşecek. Hep dolar buralar. Bakın zaten bahçeleri kırmışlar artık. E, köylerde sis var yükseklerde. Şöyle. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
İşte kuş, karga, karga. Bu bahçede bir sürü karga vardı az önce ben geldiğimde. Hepsi kaçtı. Evet. Ordulu olup da buraları merak edenlere gösteriyoruz. İzleyin, destek verin, beğenin, yorum yapın. Nasıl, sizce güzel mi? Tüm hızıyla inşaat devam ediyor. Evet. Ummalı bir çalışma var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bahçelerin içi mosmor. Niye mor? Tabii ki mor çiçekler var. Bakın. O kadar güzel ki. Rabbimin yarattığı her şey güzel. İşte böyle yerde yaşayacaksınız arkadaşlar. Müstakil bir eviniz olacak böyle bir bahçenin içinde. O kadar harika bir yer ki. Ya. Bir bakıyorsunuz böyle köy. Hemen bir bakıyorsunuz yanı başı şehir. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bahçelerde mor çiçek. Gel. Yakışıklı. Yakışıklı. İşte buraların bekçisi bu.
Bakın ağacın tepesindeki kargaya. Kaçtı. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bakın. Hep tepeler, dağ, taş, ev yapılıyor. Buralar zamanla tamamen dolar bakın. Zaten e, yavaş yavaş bahçeleri kırmaya başlamışlar. Şöyle bakalım. Bakın bu taraf yine öyle. Bakın bu evler hep yeni. Ama dolmuş birçoğu. Ya gerçekten çok çabuk şehirleşti buralar. Bakın şurası, şu karşı kısım yeni sanayi bölgesi. Şu taraf şöyle. Ee, şuralar e, neresi oluyordu? Kayabaşı. Kayabaşı şu taraf. Şu tepelerde yine köy. Bakın şöyle köyleri de göstereyim. Vallahi köy möy demiyorlar. Her yer şehirleşti arkadaşlar. Artık daha köy möy yok. Herkes şehirden köye taşınacak zamanla. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arı petekleri. Böyle. Burasını böyle arı peteği. Bunlar bal yapıyor. Bunlar biraz daha şehir tarafına yakın da oradan şikayet etmişler. Arı geliyor falan diye. Ondan sonra da böyle buraya getirmiş abi. Görüyor musunuz?
İnşallah videolarımı severek izlersiniz canlar. Böyle muhteşem görüntüler zaman zaman gelecek. İnşallah yaz gelince göreceksiniz daha güzellerini. Arkadaşlar bugün böyle kısa bir e, video yapayım arkadaşlarıma dedim. Ordu'nun bazı yerlerini göstermek istedim. E, tabii ki e, sizler bu videoları izlerseniz, sizler e, destek verirseniz İnşallah güzel bir yerlere geliriz. Daha da güzel videolarımız olur inşallah sizlerle birlikte. Ee, bana dua edin. Ee, başarılı bir iş yapmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı da oluyordurum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Ordu'dan kucak dolusu selamlar sesimin gittiği her yere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.